Medyadan ciddi anlamda bir platform oluşturmuş ve bütün her yere seslerini duyurmaya çalışan bir kesim var, hobi bahçeleri. Hobi bahçelerinin sonu ne olacak? Bu konuda aslında iki tartışma var. Şimdi bir kesim diyor ki hobi bahçeleri evet güzel ama bazıları oraya villalar yaptılar. Yani bunu ne yapacağız? Bazıları da diyor ki ya biz kendi işte ekmeğimizde suyumuzdayız, bizden ne istiyorsunuz? Bunun ayrımı nasıl yapacağız? Bir de tabii yasa da çıktı. O anlamda da şeyi de yok. Bir geri dönüş ne zaman sağlanır, ne kadar sürede sağlanır? Çünkü biliyorsunuz bizde bir anayasa çıkar. Onun tekrar yenilenmesi için de bayağı da bir zaman gerekir.
Evet.
Bu işin sonu ne olacak size soralım.
Şimdi bu işin sonu bana göre ne olacağından daha ziyade bu iş bir an önce sonuçlanmalı.
Hı hı.
Müsbet ya da menfi, bunun bir önemi yok ama artık hobi bahçesi mağdurları dediğimiz hobi bahçesi sahiplerimiz gün geçtikçe huzursuz ve mutsuz bir yaşam alanı, hani kendilerini doğal ve ferah bir yaşam alanı oluşturup orada hafta sonları yaşadıkları stresi, sıkıntıyı orada atabilmek, toprakla buluşmak niyetindeyken şu anda çözümsüzlükle boğuşan bir yaşam alanıyla iç içe kaldılar.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu anlamda her programda bu konuları gündeme getiriyoruz.
Hı hı.
Hobi bahçeleri tarım arazisine engel teşkil etmiyor. Bir kere bunu anlamaları gerekiyor. Yani bunu yetkililere bildiren, ulaştıran bürokratlar tarım arazilerinin, hobi bahçelerinin tarım arazilerini katletmediğini, aksine tarıma ve üretime katkı sağladığını önce bunu anlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani şimdi tutturmuşlar hobi bahçeleri kaçak yapı. Bu kaçak yapılar tarım arazilerini heba ediyor, tarım arazileri yok oluyor vesaire. Şimdi birçok programda da ifade ettim. Ya siz tarım arazilerine hükümet yetkilileri olarak ne kadar sahip çıktınız ki? Bugüne kadar milyonlarca metrekare, binlerce metrekare, yüz binlerce metrekare hazine arazileri, tarım arazileri atıl dururken, hala da böyleyken çiftçiler buraları kiralamak ya da satın almak isteyip tarım yapmak isterken siz bu çiftçilerin müracaatlarını, kiralama taleplerini ya da satın alma taleplerini aylardır, yıllardır raflarda, askıda bekletirken buraların tarıma elverişli olduğu halde tarım yapılmasına müsaade etmeyip ölü toprak olarak bekletirken 500 metrekare alanının 450 metrekaresinde yine ağaç da bir tarım değil midir?
Hı hı.
Üretim değil midir?
Tabii ki.
Meyve üretmek de bir tarım değil midir? Kendi tüketeceği meyveyi üretmek de bir katkıdır ekonomiye. Bu da bir tarımdır.
Tabii ki.
İşte kendi domatesini, biberini, salatalığını vesairesini üretmek de ekonomik anlamda da ya da üretim anlamında da ya da tarımsal anlamda da bir üretim değil midir? Niye, ne oldu da geldiniz taktınız 50 metrekare, 30 metrekare sadece nefes almak için kendilerini oraya götüren, kendisini orada rahat, mutlu, huzurlu hisseden insanların huzurundan, mutluluğundan ne istiyorsunuz ya? Benim söylemek istediğim bu. Yani bahsettiğiniz hobi bahçelerine villalar yapıyor dediğiniz insanlar zaten devletin üst kademesindeki bürokratlar, siyasetçiler vesaireler. Bunların yaptığı villaların, bahçelerin, tarlanın ortasına yaptıkları yerlere kaçak yapıcılar da gidemiyor, zabıta da gidemiyor, polis de gidemiyor, jandarma da gidemiyor. Gitse de kapıdan kovuyorlar zaten. Ama küçücük birikimleriyle kendine yeni bir umut, yeni bir hayal, yeni bir yaşam alanı arayışı içerisinde olan çocuğunun çocuğunun toprakla bütünleşmesini sağlayan ailelerin bahçelerine gelip mühürü de vuruyorsunuz, kepçeyi de vuruyorsunuz.
Tabii.
Nerede kaldı bu? Yani hani diyoruz ya gençleri yetiştirmemiz lazım.
Hı hı.
Aslında hobi bahçeleri, toprak daha doğrusu gençlerimizin yetişmesine bile bir etkidir, etkendir. Niye? Toprakla buluşan, hani diyoruz ya hep Anadolu insanı, Anadolu insanı. Toprağın kıymetini bilen, toprakla buluşan hiçbir insan örf, adet, geleneklerine, ahlakına aykırı insan olmaz.
Tabii.
Dolayısıyla hobi bahçeleri sadece tohum yetiştirmekle, üretimle filan değil, insan yetiştirmeye de etkin bir faktör. Ama biz her ne hikmetse şehir merkezlerinde binlerce, on binlerce metre gökdelenlerin kaçak yapısı gözümüze batmıyor. Bizim şu süreçte, yani ülkenin sağlık, ekonomik huzursuzluğunun içerisine bir de kendilerini küçücük mutluluklar arayan insanların da mutluluğuna engel olmak, onların 3 metrekare, 5 metrekare barakalarına, 30 metrekare, 40 metrekare başlarını sokacak bir nefes aldıkları evlerine yıkım ya da zabıta, polis, jandarma her neyse bunları göndererek onları huzursuz etmemeleri gerektiğini buradan altını çizerek tekrar ifade ediyorum.
Evet.
Ve TÜRKİYE ÇİFTÇİLER BİRLİĞİ Başkanı olarak Tarım yapan, çiftçilik yapan bir aileden gelen ve hala yapan birisi olarak ben hobi bahçelerinin tarımı katletmediğini, aksine tarıma katkı sağladığını, bulunduğu köylerdeki yaşayan insanlara ekonomik girdileriyle birlikte bir düşünsenize, köyde yaşıyorsunuz.
Evet.
Özellikle kış aylarında kimse gelmez köyde. Böyle bir durağanlık söz konusudur.
Hı hı.
Ama sizin köyünüze atıyorum 500 tane hobi bahçesi yapılmış. Her hafta sonu 500 adam geliyor. Doğru mu?
O yanında da 3-4 kişiyle geliyor.
Tabii. Sadece gelmekle kalmıyor. Bak geldiği zaman köydeki hareketlilik insana huzur verir, güven verir.
Tabii.
Geldiği zaman bakkal açmıyorsa, normalde kışın köyde bakkal açılmıyorsa bunlar sayesinde bakkal açılıyor, ekmeğini alabilme ihtimalini.
Açar. Tabii.
Bunların girdisi oluyor vesairesi oluyor derken dünya kadar katkısı oluyor. O yüzden ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bu genelge yasa çıktı, bunun uygulaması ile ilgili bir genelge çıkacak. Bir an evvel bu genelgenin hobi bahçelerine imkan sağlayacak, yani insanların evlerini başına yıkmayacak bir genelge olmasını istiyoruz.
Tabii.
Ve artık bu belirsizliğin, insanların bu huzursuzluğunun ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Yani bir çıkarsınlar istatistikleri.
Evet.
Türkiye'de ne kadar tarım arazisi var? Ne kadarı hobi bahçesi ve bu hobi bahçesinde ne kadar tarım arazisi kullanılıyor?
Hı hı.
Bir de atıl duran, devletin demin bahsettiğim gibi kiralamadığı, satmadığı, <clears throat> tarım yapılmasına izin vermediği, beklentide olan, yıllardır da bu beklenti devam eden kaç bin metrekare, kaç yüz bin metrekare tarım arazisi boşta duruyor. Onları da bir çıkarsınlar. Ondan sonra da demin bahsettiğim gibi bu ülkede birçok çalışma yapan platformlar var.
Tabii.
Kursunlar bir platform. Hobi bahçelerinin eksiği fazlası. Eğer gerçekten oradaki kanaat bu ülkenin hobi bahçelerinden zarar gördüğü yönündeyse yıksınlar.
Tabii.
Ama mantık var. İnsanların bir fikri var. Ortada olan bir gerçek var. Bu gerçekler üzerinden yola çıkarsak zaten bunların hiçbirisine gerek kalmayacak. Biz de burada tartışıyor olmayacağız. O yüzden buradan son kez <clears throat> bu konu gerçekten beni de rahatsız, size kadar sürekli mesajlar geliyormuş.
Tabii tabii.
Program başında da konuştuk. Bize de aynı keza. İnsanların huzursuzlukları, yani her konu komşu ilişkisindeki sohbetlerin içerisinde mutlaka hobi bahçesi var.
Geçiyor konu.
O yüzden hükümet yetkililerinin ya da muhalefet, iktidar hiç fark etmez.
Hı hı.
Bütün siyasi parti temsilcilerine sesleniyorum.
Hobi bahçelerini hafife almasınlar. Hobi bahçeleri sakinlerinin etki edeceği oy kitlesini de hafife almasınlar.
Tabii.
Buna göre bir çalışma yapsınlar. Çünkü insanların evini başınıza yıkarsanız onlar da sizin siyasetinizi başınıza yıkarlar.
Kesinlikle.
Bu anlamda ben bu konuda hükümet yetkililerinin hassasiyetle çalışmalarını talep ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuya bu kadar vakıf olmadığını düşünüyorum. Olsaydı hani insanların huzursuzluğunu, mutsuzluğunu istemeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ona da bir an evvel iletilmesiyle ilgili çalışmalar yapılması gerektiğini de düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben gerçekten bu konuyla fazlasıyla artık içli dışlı oldum. Ciddi bir izleyici kitlemiz var, hobi bahçesi mağduru olan. Şu anda böyle eli yüreğinde bekleyen bir kesim var. Sürekli sağ olsunlar izliyorlar, mesaj atıyorlar. Biz de yayıncılık etiği gereği gelen bütün soruları, mesajları konuklarımıza iletiyoruz.
Evet.
Bütün siyasi partiden milletvekillerini, yetkilileri ağırladığımızda bu konuyu dile getiriyoruz. Buradaki sıkıntı şu, ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Siz de söylediniz, elma ile armutu ayırmak lazım.
Evet.
Çünkü orası da bahçeliğe girdiğinizde veya bir tarlaya girdiğinizde elmanın ne olduğunu bilirsiniz, armutun ne olduğunu. Yani bunu hükümet zaten biliyordur eminim. Bu anlamda belki de çıkan yasa herkesi kapsadığı için şu anda böyle bir problem var. Ama bu dediğiniz gibi genelge çıkarken elma ile armutu ayırarak yasa çıkarsa, genelge çıkarsa ben rahat edeceklerini düşünüyorum.
İnşallah, umarım öyle olur.
Çünkü ciddi anlamda zor durumdalar. Ben sayıyı da bilmiyorum açıkçası. Sizin var mı bir milyonlarca?
Milyonlara tekamül ediyor bu sayı. Tabii.
Yani milyonların da yaşadığı sorun gerçekten ele alınmalı. Bu anlamda da en kısa zamanda bir çözüm bulunacağına inanıyorum. Zaten dernek aşamasındaymış ama Hobi Bahçeleri platformu da kurulmuş.
Evet, Neşe Hanım diye bir arkadaşımız başkanı.
Evet, Neşe Kayık.
Şimdi ben saat 11'de de onlarla bir toplantımız var.
Ha, çok güzel.
Buradan oraya geçeceğim. Tarımla alakalı bizden bir görüş istediler.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışma yapıyorlarmış. Hakikaten onlar da tüm gayretleriyle bu işin çözüm noktasında, yasal boyutlar noktasında çalışmalar yapıyorlar ama ya bunu bu kadar dallandırıp budaklandırmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. O zaman o kadar izleyicime şunun sözünü vereyim. Sizin aracılığınızla Neşe Hanım'la iletişim kurayım. Bir günde Neşe Hanım'ı konuk alayım ve hobi bahçelerinin yaşanılan sıkıntıyı bir kez de Neşe Hanım'la Çay TV ekranlarında konuşmuş olalım.
Olur, hayır.
İzleyicilerimize de bu anlamda takipleri için teşekkür ederim. Aslında süre